Şu anda AKP tabanında, AKP seçmen tabanında bu paketten memnun olmayan, bu pakete rahatsız olan çok insanlar ancak bunlar e, bunu dile getiremiyorlar, getirmiyorlar ve tabii burada en önemli başka bir husus, bunu açık bir şekilde öne çıkmış bir takım insanların e, dile getirmemesi onları daha da e, sessiz kılıyor. Eğer Türkiye'de bugün özgür bir tartışma ortamı olsaydı, özgür bir medya ortamı olsaydı, insanlar düşündüklerini çekilmeden başlarına ne geleceğini, bu başlarına gelecek olanın illaki hapse girmek vesaire olarak görmeyin. Her türlü itibarsızlaşma e, ihtimali söz konusu insanlar için ki zaten sesleri çıkmayanlara bile bu o itibarsızlaştırmaların yapıldığını biliyoruz. Ee, böyle bir ortam olmasaydı, özgür bir tartışma ortamı olsaydı bu paketin çıkma şansının hiçbir şekilde olacağını düşünmüyorum. Yani bunu biraz daha açayım. Eğer biz e, biz değil genel olarak medya Bülent Arınç'ı, Abdullah Gül'ü ve diğer AKP'de yıllarca önemli yerlerde e, görev yapmış, önemli sorumluluklar üstlenmiş kişileri özgürce medyaya çıkıp kendilerini anlatsalardı, gerçek düşündüklerini söyleselerdi eminim tabandaki birçok kişinin e, kaygılarını, endişelerini de dile getirmiş olacaklardı ve buradan hareketle zaten AKP'nin içerisinden çok ciddi bir şekilde e, çatlaklar çıkacaktı. Ama şu anda hiç kimse böyle bir şey yapmıyor, yapacağı da benzemiyor. Bu Öne çıkan isimlerin, hani kanaat önderi olarak tabir edilecek deneyimli politikacılar bunu yapmadığı için de aşağıdaki insanlar, kendi halindeki insanlar bunu hiç yapamıyor. Ama bu şu anlama gelmiyor, illaki evet verecekler anlamına gelmiyor.